Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün popitlerimi sizlere göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle mini bir anahtarlık popitimiz var. İşte burası anahtarlık için. Ve böyle bir yedili popit. Sesine bakalım. Mini popit yedili. Böyle bir popit. Ben bunu 10 üzerinden 7 veriyorum. Bu arada en çok hangi popit daha çok hoşunuza gitti yorumlara yazabilirsiniz. İkinci en sevdiğim popit bu. Bu böyle bir popit ve arkadaşlar bunun iki tarafından da ses çıkıyor bakın. Bu tarafı kötü olan tarafı, yani nasıl desem böyle yumuşak olan ama yine de güzel, keyifli ses çıkaran bir tarafı ama bu tarafı daha güzel. Bu popit orijinal popit. Gördüğünüz üzere zaten renkleri birbirine karışmamış. Ben popit'e de 10 üzerinden 10 veriyorum. İkinci popitim de bu. Üçüncü daha doğrusu böyle mavi popit. Bu böyle iki tarafından bunun ses çıkıyor. Bu tarafı yine yumuşak. Bu tarafı da en güzel popit. Yani en güzel tarafı. Hem yumuşak hem de güzel ses çıkaran bir popit. Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü orası böyle birazcık yumuşak. 10 üzerinden 8 puan aldı. Bu popitimiz. Böyle koyalım. Evet. Şimdi dördüncü popit. Hangisi? Şunu göstereyim. Bu böyle baykuşlu popit arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir dakika hatta böyle kamerayı yakınlaştırayım azıcık. Evet arkadaşlar bu da böyle popit. Bu popit baykuş popit. Burası çok yumuşak ve sanırım bu tarafından da azıcık ses çıkıyor. Bir dakika. Çok az ses çıkıyor ve bunun yumuşaklığı gerçekten arkadaşlar çok ama çok güzel. Ben popiti çok seviyorum. Sesine bakalım. Çok güzel bir popit ve ben bu popite kaç puan vereceğim? 10 üzerinden 10 puan veriyorum bu popitime. Beşinci popit. Bu da böyle mor popit, bu popitten. Bunun bu tarafı, bunun iki tarafından ses var.
Bakın. Bu tarafında da ses var arkadaşlar. İkinci tarafını da bir çevirip bakacağız. Bu tarafı çok yumuşak. Bu tarafı kötü tarafı ama oynadıkça çok güzelleşiyor arkadaşlar. Biz bunu aldık da hiç böyle güzel değildi. Sertti. Ama şimdi bu tarafı değil, arka tarafı da güzel. Ve ben pop'ite kaç veriyorum? 10 üzerinden 9 veriyorum. Bu taraf biraz yani kötü. Burasının çok az ses çıkıyor. Ses çıkıyor ama biraz az. Yani bu tarafı çok az. Yani sert. Bu popit de like popitimiz. Bunun da yine iki tarafından ses çıkıyor. Bakın. Bunun burasında böyle beyaz büyük anahtarlık vardı. Ben onu şu an çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar benim sanırım yalnızca bir popitimin iki tarafından ses gelmiyor. Biri bu arkadaşlar. Bu da yani orta bu taraf ses geliyor sayalım bence. Yani popitlerim bu şekilde arkadaşlar. Hepsine kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada ben bunu puanladım, bunu puanlamadım. Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçi çok artı puan aldı. Çünkü iki tarafından ses çıkıyor ve çok güzel popitler arkadaşlar. Ve siz bütün popitleri yani puanlayın, yorumlarda belirtin. Puanlarını yazın arkadaşlar. Yazmanız için bir söz söylüyorum. Bu baykuş popit, like popit, daire popit, mavi popit, mor popit. Bu da mini anahtarlık popit, yani ananas popit diye yorumlarda eğer puanlayacaksınız yazabilirsiniz. Hangi popit daha güzel onu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.